Barış Manço.
Merhaba hocam, nasılsınız?
Merhaba, çok iyiyim.
Hoş geldiniz tekrar.
Yılbaşı geliyor, çok seviniyorum.
Evet, ekinokslarla ilgili bilginizi alabilir miyiz hocam?
Sorularınızı cevaplayabilirim.
Ekinokslarla ilgili bilgilerinize danışmak istiyoruz. Biliyorsunuz 31 Aralık bütün dünyada yeni yıl olarak kutlanıyor.
Ekinoksla ilgili evet.
Peki sizin bu konudaki şamanik bakış açısıyla düşüncelerinizi ve bilgilerinize ihtiyaç duyuyoruz.
Bu bizim bugünlerde yılbaşı nedir?
Nedir hocam bu işin aslı?
Bu Gregorian takvimi kullandığımız için 31 Aralık bu sene bitiyor. Bu insanların yaptığı şey. Şamanlar ise ekinoksa bakar, doğaya bakar. Ne zaman gece gündüz eşit vesaire vesaire. Bu şekilde yaşarlar. Doğal ritimlere göre yaşarlar. Dolayısıyla şamanlar için şu anda 31 Aralık bir yılbaşı değil. Ama genel insanlarla beraber oldukları ve yaşadıkları için tabii ki 31 Aralık'ı kutlarlar.
Anladım.
Onun için 31 Aralık İngilizce New Year, 25 Aralık Christmas, Katoliklerin Christmas'ı oluyor. <clears throat> Bunlar farklı. Şamanlar ise tam yeni yılını kışın bitişi ve ilkbaharın doğuşu 21 Mart'ta kutlarlar.
Hocam
Hatta özellikle büyük bir ritüel yaparlar. Şöyle kocaman bir ateş yakarlar. Bir de 22 Haziran'ı, bir de işte Eylül'deki 22 21 Eylül böyle böyle.
1 Eylül'deki
Ama bu 21 Mart çok önemli.
en önemlisi aslında yeni başlangıç tarihi 21 Mart.
Evet, yeni doğuş.
Teşekkür ediyorum hocam.
Rica ediyorum hocam.
Burak, senin başka bir sorun mu var yoksa?
Nardugan Bayramı var Türklerde. Yeni yıl olarak kutlanıyor.
Evet.
Yine 21 Aralık, hatta bu Noel'e benzetiliyor. Hatta Noel Baba'nın da çam ağacının da Nardugan Bayramı'ndan çıktığıyla ilgili bir söylenti var. Bu konuya şamanik olarak bakış açısı nasıl?
Ben o bayramı bilmediğim için gerçekten bu konuda cevap veremem. Ama Noel Baba, Noel nedir? Ayaz aslında 21 Aralık'ta aslında çok yoğun, çok sert ayazlar geliyor. Noel Baba. Aslında Ayaz Baba desek, yani doğru isim bu. Ya ayazın geldiği en yoğun günler başlıyor diye anlamına geliyor.
Onun için. Peki şimdi teşekkür ederiz.
Evet. Rica